Benim burada ne işim var? En son dışarıdaydım, nasıl eve geldim acaba, neyse dur. Arkadaşım nerede olamaz, uzak bir yere gitmiş olabilir, of neyse yemek yedikten sonra onu telefonla ararım. Bu şehirden ayrılmak zorunda kaldığıma inanamıyorum.
Senin bu şehirden ayrılma sebebin nedir?
Ben kovuldum, daha doğrusu okuldaki arkadaşlar teneffüste benimle hep dalga geçiyor. O yüzden artık bu şehirden ayrılıyorum. Peki senin bu şehirden ayrılma sebebin ne?
Ben ailemin yanına gidiyorum, o yüzden ben de şehirden ayrıldım.
Ih çok üzgünüm, herkes dalga geçmeseydi o şehirde arkadaşımla kalırdım. Hı hı hı. Hem o arkadaşımla markette tanıştım, bir gün zaman geçirdim onunla. Neyse ev geçeyim. Ö ah canım acıyor ah. O o canım acıyor.
Merhaba, hasta olduğun duydum ve yanına geldim, hatırladın mı, uçakta tanıştık.
Evet hatırladım. Oh iyileştim. Of korku filmi izledim, şimdi de uyuyamıyorum.